Ee, Adana'ya gitti götürdü diyorsun.
Hı hı.
Ailesinin yanına mı?
Ha, annesinin yanında. Ya o evde zaten babası devlet memuru ama adam da kendileri gibi bir şey yani.
Hmm.
Akşam uygun şartlarda olduğuna ben kesinlikle inanmıyorum. Çünkü iki sene ben onlarla beraber kaldım. Yani kendi erkek kardeş. Beş buçuk senelik evliyim. Evliliğimin dördüncü ayında e, uyuşturucu madde kullandığını öğrendim. Ayrıyeten e, şiddeti başladı zaten. Yani belli belirsiz yerlerde çalışıyordu, evine bakmıyordu. Hani e, daha sonra Adana'dan ikamet edildik. Oradan buraya getirdim iş bulamadığı için. Burada e, çalışmaya başladı. Sonra tekrardan e, kullandığı maddeye yatırım yaptığı için eviyle alakalı e, mesela eviyle bir ilişkisi yoktu. Çocuğuna bakmıyordu, bana bakmıyordu. E, kızı daha yeni doğum yapmıştı. Evimizin altındaki Ganyan bayiye borçlanmış. Oralara parasını ödüyordu. Kızım bir yaşına geçtikten sonra, bir yaşına aşkın bir süreden sonra ben işe girmeye karar verdim. Mecburen çalışmak zorunda kaldım. Bu süre zarfında o baktı çocuğa. Hani dönüşümlü olarak bakıyorduk. Ondan sonra ben yokken evde çocuğuma şiddet uyguluyormuş. Geldiğim zaman zaten bana da darpları, şiddetleri, hakaretleri oluyordu. Bir sene kadar önce de e, kadın sığınma evine gittim bunun yüzünden. Hani evde para yoktu. Bu da uyuşturucu madde alması gerekiyormuş. Almadığı zaman zaten kafası dönüyordu. E, o yüzden kavga etmiştik. Beni gene darp etmişti. Kadın sığınma evine gitmek zorunda kalmıştım artık bir şeyim kalmadığı için. Daha sonra orayı da gördükten sonra tekrardan eve döndüm. İkinci gün eve döndüm. Hani bir süre hiçbir şey yapmadı ama daha sonra bunun devamlılığı sürdü. Ee, en sonunda yirmi üç Nisan'da e, kaynım ve kendi akrabaları yüzünden bir tartışma oldu. Ben de ayrılmaya karar verdim. Ailemin yanına gittim, geldim, geri döndüm. İşime devam ettim. Ee, devam ederken sürekli darpları, şiddetleri ve sadece kendinin de değil, ailesinin, teyzesi olsun, annesi olsun, kaynım olsun, ondan sonra dayıları olsun. Darpları, şiddetleri, tehditleri devam etti. İşte e, zaten cezaevlerine girip çıktıkları için kendileri için bir sorun olmayacaklarını söylüyorlar.
Daha önce eşiniz cezaevine girdi mi?
Ha girdi, evet, girdi çıktıya gitti.
Neyden?
Hatta e, uyuşturucudan yakalanmış. Girdi çıktıya gitti, imzası falan vardı.
Hı hı.
Yani ben uzaklaştırma aldım birkaç defa burada. E, onu da ihlal etti. Onun için de üç gün bir girdi. Sonra üç gün bir daha girdi ihlalden dolayı. Şu anda da kesinleşmiş altı ay yedi gün bir cezası var. Ancak niye uygulanmıyor ben onu da anlamadım. Hani adam hala dışarıda serbest serbest geziyor.
Yani ortak velayette kızımız olduğu için, devlet hala buna bir şey yapmadığı için tedbir kararı istedim, onu da vermediler. Geçici velayet istedim, onu da vermediler. Ee, çocuğu birden fazla kez kaçırdı zaten. Birinde teyzesine kaçırdı, götürdü. Birisinde e, kendisi işte en son bu dört gün önce kardeşiyle kuzeniyle geldi. Gayet adam hani rahat, çocuğu göreceğim diye geldi. Aldı çocuğu, kaçırdı, götürdü. Hani öyle planlamış ki şurada büyük bizim park var, çocuğu göreceğim dedi. Bir haftadır görmüyorum. Ee, yan yana gittik. Yani parkın çitin altına kuzeniyle kardeşini yerleştirmiş. Oradan sallayacağım diye aldı çocuğu götürdü. Oradan attı attı ki ben yetişene kadar zaten çocuğu götürdüler yani. Taksi maksi o kadar da ayarlamışlar. Tabii ki merak ediyorum. Yani arıyorum. Aradığım zaman adam hakaret ediyor, küfür ediyor. Hani sen anne olsan diyor kakay buraya gelsin. Yani amacı çocuğu sevmek değil. Çocuğu kullanmak. Ben geri dönmediğim için, hani çalıştığım için, kendi ayağımın üstüne durduğum için beni burada bırakmak istemiyor. Hani beni de peşinden sürükleyecek, oraya gideceğim. Ailenin dizinin dibinde otur. Ee, sen çocuğu al. Gerekirse ben sana nafaka da öderim. Neyle ödeyecek onu da bilmiyorum zaten. Şu anda belli belirsiz bir yerde paketçilik yapıyor diye biliyorum. Yani kendisi e, şahsen yapmayacağını ama akrabalarının bu tür şeylere e, şey o meyilli olduğunu, yapsalar bile benim anlamayacağımı söylüyor zaten o da. Yani beni daha önce ailemle de tehdit etti. Erkek kardeşim olsun, kız kardeşim olsun. Yani çocuğuyla ilgili bir tehditte bulunmadı ama bu çocuğun darp ettiğini ben kendi gözlerimle gördüm, komşularım gördü. Ee, daha sonra hani bu boşanma olayı olduğunda e, mesaj da atmış komşularıma, şahitlik yapmayın çocuktur, hani bir kere iki kere vurulur gibisinden mesajlar da atmış. Yani şu anda ben sadece çocuğumu istiyorum, o adamın yüzünü görmek de istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Kızımı versin bana yeter. Yani ben çalışıp bakabiliyorum, ayağımın üstünde durabiliyorum.